Köklü sayılarda toplama ve çıkarma işlemi. Köklü sayılarda işlem yaparken köklerin içinin aynı olması gerekir. Bir köklü sayıyla ve bir tam sayıyı toplayıp çıkaramazsınız. Yani kök 2 artı 2 dersek aynen kalır. Aynen kalır. Daha başka bir işlem yapamazsınız. Kök 2 artı kök 5. İçleri aynı olmadığı için ya da birbirine çevrilebilen sayılar olmadığı için bu da aynen kalır. Kök aynen kalır. Kök 2 artı 2 kök 2. Köklerin içi 2 olduğu için toplanabilir. Bir tane kök 2 burada var. 2 tane kök 2 burada var. 3 tane kök 2. Kök 2 artı 3 kök 6. Köklerin içi olmadığı için ve birbirine çevrilmediği için aynen kalır. Kök 2 artı 4 kök 8. Kök 8'i kök 2 formatında yazabiliriz. Kök 8'i nasıl yazarız? Kök 8 4 8 4 çarpı 2 idi. 4 dışarıya 2 diye çıkar. İçeride 2 kalır. Kök 8 2 kök 2'ymiş aslında. Dışında da 4 var. 4 çarpı 2 kök 2 eşittir 8 kök 2. Kök 2 ile de 8 kök 2'nin toplamı 9 kök 2 yapar. 9 kök 2. Kök 2 artı 3 kök 2 ne yapar? Bir tane kök 2 burada var. 3 tane kök 2 burada var. Toplam 4 kök 2. 5 kök 2 eksi 4 kök 2. Köklerin içi aynı olduğu için işlem yapabiliriz. 5 kök 2 burada var. 4 tane de burada var. 5'ten 4 çıktı 1. Yani 1 tane kök 2. Önündeki 1 yazılmaz. O da zaten kök 2'ye eşit. 8 kök 2 eksi kök 2 artı 4 kök 2. 8 kök 2 burada var. Eksi bir tane kök 2, 7 kök 2. Artı 4 tane kök 2, 11 tane kök 2 var.